Bugün sizlerle beraber şimdi Roblox oynayacağız. Roblox'ta pet açacağız. Petten ne çıkacak arkadaşlar? Hemen şanslarımızı basalım. Sizin için 800 milyon para kastım. 1 milyona yakın yani. Hemen şuradan gidelim. Hemen açalım. Şöyle luck'imizi basalım. Buna da bastık. Ve hemen geçelim. Şöyle. Yine 20 milyonluk açacağız. Paramız hızlı gitmesin diye. Bakalım, gelelim. Şundan açalım. Başlıyorum. Ne çıkacak arkadaşlar? Şöyle. İyi bir şey çıkarsa söyleyin. Hala açıyorum. Şöyle devam edelim. Hemen ışığını açalım. Şöyle yapalım. 1, 2, 3. Bakalım. Yine bu çıktı ya. Çok kötü arkadaşlar çıkıyor. Epic çıktı. %33 şanslı çıkan çıktı arkadaşlar. Şimdi yine basic. Basic. Bakalım. Basic çıktı yeniden. Daha yani çok iyi çıkardık yani. Çok işimize yarar. Basic bu da. Paramızın yarısına geldik resmen. Şöyle. Oha, yine çıktı. Çok iyi. 3 tane oldu. 2 tane şimdi çıktı. Bir tanesi bende vardı. Açmaya devam. Açtık. Yine basic çıktı arkadaşlar. Yine basic. Peki şöyle bir taktik deneyeceğim. Bunu açıp bu golden'ın üstüne çıkarsak güzel bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Bu sefer bunun üstünde duracağım. Onu da deneyelim. Şöyle çıktık. Yani bu sefer de şuradaki altının üstüne koşacağım. Bundan da bir şey çıkmadı ve son olarak diğer yanındakine de yapalım.
Tamam, şimdi normal devam edelim. Paramız bitecek, az kaldı. İnşallah yeniden epic çıkar. Şöyle. Yusuf'la video gelecek bugün. Mor Pimot. Bakalım nasıl olacak. Beğenirseniz sevinirim. Vallahi like atarsanız sevinirim. Açmaya devam edelim. Şöyle bunu açtık. Bir tane şundan mı açsam ya? Şey yapalım. Bundan golden'ından açmayalım. Bundan açmaya devam edelim. Hep şu basic çıkıyor. Şu an bayağı açmışız. Onu fark ettim. 25 tane açmışız. Şu an en iyi petler şu an bundan epic çıktı. Bir de legendary çıkıyormuş. Yes! Epic! Çok iyi. Kimdi? Kurucusu, bu oyunun kurucusunun şeyini yapmış arkadaşlar, kostümünü. Pet açıyor galiba. Bakalım. Evet, pet açıyor. Şöyle açalım, devam. Açtım yeniden. Ve sonuncuyu açıyoruz. Güzel bir şey çıksın ne olur. Ve basic. Hemen gidelim, bunları golden yapacağız. Şu an petlerimi göstereyim. Şöyle. Diğerleri de burada. 633 falan vuranlar da burada. Şimdi shop'a gidiyoruz. Shop'ta da bunları fuse'leyeceğiz. Hemen yapalım. Şöyle gidelim.
Bunları yapmayacağım. Bunları kullanacağım. Şans şöyle 100 %100 yapalım. Bir tane de 88 yapalım. Yine 100 yapacağım. Hatta yine 88 hadi. Şöyle devam. Kaç petimiz var? Çok var da. Açalım. Şöyle. 5 tane daha golden'ımız oldu ve 63 şans. Bir şey olmaz. Bunlar da yandı. Ve petlerimiz böyle oldu. Güzel mi arkadaşlar? Kaç tane golden'ımız var? 3, 6, 9 tane var. Gidelim bunları mine'da bir rainbow yapalım. 3 milyon üstü gelirse belki kullanabilirim. Bunları alayım. Böyle yapalım. Bir de böyle. İyi oldu. 1.75 mi? 1 milyon 750 milyon mu? Çok kötü arkadaşlar yani. Düşük, çok düşük. Bir de bunu mine'a koyacağım. Hatta B aç'a. Hadi bakalım deneyelim. 3 tane şey deneyeceğiz. Koyalım. Ve füzledim. Ne çıktı? Çok kötü ya. Şu uzaylı çıktı. Arkadaşlar, diğer videomuzda görüşmek üzere. Diğer videomuzda da Morphy mod çekeceğiz. Yusuf'la beraber ona da like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.